Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günde Brawl Stars oynadık. Şimdi saat 4, işte 4 saattir Brawl Stars oynuyoruz. Kamber Efe ile birlikte
Saat 9 olmuştur arkadaşlar.
bakıyoruz. Evet. Saat 9. Gerçekten öğlenden başladık ve 4 saattir oynuyoruz. Yani
Bir günde 350 bin ama 350 kupa kastık.
evet arkadaşlar, kupamızın böyle olduğuna bakmayın.
Bir günde 350 kupa kastık arkadaşlar. 4 saatimiz bununla geçmiştir.
Bazen haritalar da yaptık, şeyler de yaptık ama çok eğlendik. Şimdi görevler yapıyoruz.
Bazen de ağladık Alperen'le.
Evet, bazen oluyor.
Hadi yanıma gel Alperen.
Oluyor. Tamam. Şimdi
Aa, benimki de 40, seninki de 40 sonu. Hadi gel. Yanıma otur.
arkadaşlar hazıra basıyor.
Bugün Alperen'e 6 tane karakter çıktı. Mortis, sonra Max, Barley, Brock. Ama öbür hesabına Çince YouTuber'a.
Evet arkadaşlar, Çin taktiğini Exo Alperen sayesinde denedik.
Piper çıktı. Bir de Mortis çıktı.
Başka da bir şey çıktı. Zaten onları söylemiştim. Arkadaşlar Exo Alperen'in tavsiyesi doğru çıktı.
Söylemiş miydim?
Çince hesapta 11 karakter çıkıyormuş. Biz 6 karakter çıkardık bir günde.
Arkadaşlar ben yine size yeniden söyleyeyim neler çıktığını. Max çıktı. Barley çıktı. Piper çıktı. Mortis çıktı. Brock çıktı. Carl çıktı. Sonra da
Başka bir şey çıkmadı arkadaşlar.
evet, başka bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer hesabımı göstermek istiyorum. Buradan kulübe gidiyoruz. Burada 13. sırada olan hesabımız. Pardon 12.
Ha arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Lütfen abone olun. Ve like atın. 100 abone olursak şarkı yapacağız.
Ve 1000 izlenmeye de çok yaklaştık. Sizin destekleriniz bizi mutlu ediyor. Bakın karakterlerimiz Mortis, Piper, ondan sonra Carl çıkmıştı şurada. Barley de çıkmış. Max de çıkmış.
Brock.
Daha ne çıksın arkadaşlar. Bir de Brock çıkmış. Lütfen desteklerinizi vermeyi unutmayın. Brawl Pass'e çok yaklaştık. Brawl Pass alacağız sizlerle birlikte.
Şimdi
Arkadaşlar eğer 50 like'ı geçerse size Ice Tea alacağım. Alacağız. Niye?
öldüm ben.
Niye öldün be Alperen?
Arkadaşlar ben çok şey değilim.
Pro değilim.
Evet. Ama iyi tarafından bakarsak karakter çıkartıyorum.
Evet.
Ama
Daryl çıkardı, ben de Lou çıkardım.
hepinizin desteğiyle, şansıyla Brawl Pass'te karakter çıkartabiliriz.
Öldüm arkadaşlar ya.
Ben görev yapmayayım en iyisi. Olmuyor.
Git lan. Git!
Zaten korkuyorum ya.
Arkadaşlar ne seçelim biz buradan ya? Bilemedim.
Mike.
Mike. İkimiz de bomba atalım her etraf.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin de hangi Brawl Stars karakterlerini sevdiğinizi yorumlara yazın. Ben şu anda kupa yolu olarak Colt ve 8 Byte seviyorum. Bir de Bo'yu seviyorum.
Ben de Emz seviyorum. Ve sonra da Colt seviyorum.
Bo da güzel karakter ya. Okçu. Hop o.
Tiki de seviyorum arkadaşlar burada.
Yani ikisi de bomba attığı için malum.
Kızlar gidebilir misiniz? Biz burada canlı yayın çekiyoruz. Lan canlı yayın çek.
Zaten şeyde
Basın gidin lan.
Video telif yiyecek. Ay pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar pardon ya, aksaklık oldu da. Şöyle adamları alır mıyız ya? Bunlar birbirini alsa daha da güzel olur da. Ah, hani ikisi
Ma burada yanımda Daryl var.
öldük.
Evet öyle.
Bombalılar olarak öldük. Arkadaşlar Korkmazlar K'ya girmeniz için abone ve like istiyor. Korkmazlar K bizim en önemli kulüplerimizden birisi. Bakın mesela Deniz diye birisi katılmış kulübe. Deniz kimmiş ya?
Aa, Deniz savaşıyor ya. Arkadaşlar
Benim efsanevi Spike'ım var ama en sevdiğim Emz olduğu için profil resmimde Emz var.
Arkadaşlar bakayım ya. Aynen. Arkadaşlar bu arada Kamberfe'nin 20 karakteri kalmış. 20 tane karakteri açması gerekiyor.
Evet.
20 karakteri ise
Alperen'in şeyinde de eş var.
oyun beni kendi kendine attı arkadaşlar. Of of arkadaşlar durun bir, burada bir aksaklık çıktı da.